Arkadaşlar merhabalar. Bugün Pazartesi, Vakfıkebirin pazarı. Pazar buraya kuruluyor.
Ocaktan sonra izin alın.
Karşı tarafa geçeyim, deniz tarafına. Sesli de konuşamıyorum. Etrafta insanlar var. Burası da böyle. Şimdi pazara gidelim. İnsanlara tutmayayım telefonu. Buradan pazara giriş var. Meşhur ekmeklerimiz. Bizim buranın meşhur kırmızı helvası. Bilen bilir. Bunlar da ekmeklerimiz. Vakfıkebir ekmeği. Oo, çok kalabalık çarşı. Bugün haftası. Balıklarımıza bakın. Bakın palamutlarımız.
Geçen günü para verdim adam.
Palamutlar. Taze taze palamutlar. Gözlerine bakın. Mis gibi. Aa. Gurbettekilere gelsin. Balıklarımız çok güzel baksana. <laughs>
Buyurun, buyurun.
Pazara girişte balık. Burada da bir balıkçı daha var. Bakın.
Biliyor demek ki taşıdığı şeyi biliyor yani.
Palamutlar. Karadeniz balıkları. O sargan da mı çıktı?
Evet.
Ha. Yılan balığı da çıktı. Pazara girelim. Şimşir kaşıklar.
Bizim meşhur sarı kurabiyelerimizi göstereyim. Sarı kurabiye. Trabzon lastiklerimiz. Her yerde var ama niye Trabzon lastikleri denildi bilmiyorum. Şöyle. Geliyorum peşinden. Böyle. Oo, şurası çok renkli. <laughs> Keçi boynuzları. Bak sepet aldı gidiyor teyzem. Bakın. Örgü sepet. Hala mısırımız var. Hala mısırımız var. Gördün mü Abdül? Mısırı gördün mü? Hala mısır var. <clears throat>
Sen ne alacağız? Bir şey alacak mısın?
Nerede gördün şey? Ha, orada küçük salatalık alacağız arkadaşlar. Kornişon. Turşu yapacağız. Bakayım. Aa, kelek de var orada. Oo, bütün salatalık malzeme var. Yaşasın arkadaşlar bakın.
Tamam, hepsinden
Bakın keleklere.
Kaç lira şey o?
Buyur abi. 30-35 abi.
30 mu?
Ha bunun yani neyine baktığınızda ha bu domates.
30 mu salatalık? Bakar mısın?
Ne var abi 35?
Ha, o taraf 35. Şunlar adet, bakar mısınız? Tane hesabı.
20 lira.
Bu?
O da aynı olur.
Hangisinden alalım?
Şu acı biber mi?
Acıdır abla.
Ha, acı mı diye soruyorum.
30-35 abi.
Arkadaşlar çekemiyorum. Bir kapanıyor, bir açılıyor. Fiu, fiu. Mısır unlarımız. Mısır unu. Fırın kurusu un. Bakın. Mısır unu açık renk, fırın kurusu koyu renk. Bunlar telli peynirler. Bunlar çökelekler. Peynir.
Bakayım vişne şu saatte olmaz canım. Kızılcık olur anca. Pestiller. Köme. Kuşburnu mu?
Evet.
Kızılcık gibi gördüm uzaktan. Ne kadar kilosu?
Bunlar 20 lira, ötekiler 25 lira.
Bu sene pişirdim yaylada çok. Bayburt'tan getirdiler. Gördüm de kızılcık sandım. Oo, cevizler, kestaneler. Başka çalı süpürgesi bile satan var. Bakın. Vakfıkebir pazarını geziyoruz. Bebeklere fanatik, fanatik battaniye. Peri Hanım'la Ali'me rastladım pazar. Burası da Kadir'in böyle buralar kardeşler. Arkadaşlar Vakfıkebir pazarı. <laughs> Pazartesi bugün. Bugün kuruluyor.
Kardeşim.
Kadir kardeşimize başsağlığı dileyelim. Kadir! Kadir!
Adam merhaba abla, hoş geldin.
Allah sabırlar versin kardeş.
Kızım doğuysa sorumluluk bana yapıyorlar. Adam kendi elini kullandı, 8 defa yıkadım yani.
Kadir duymadan Allah sabırlar versin kardeşciğim.
Allah razı olsun ablacığım, hoş geldin.
Yoktum, yayladaydım.
He.
Neyin öldü dediysen öyle.
Babası.
Allah sabırlı.
Yayladaydım. Allah sabırlar versin kardeş. Mekanı cennet olsun.
Ne yapıyorsun nenem, ne yapıyorsun?
Nenem bugün kontrole gitti. <laughs> Hadi selamlar olsun sana.
Aman Aleykümselam, Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Getiren gönderen sağ olsun.
Hayırlı pazarların olsun, bol kazançların olsun kardeş.
Teşekkür ediyorum. Allah güzel insanları yanımızdan eksik etmesin.
Amin, amin.
Dostlara ihtiyacımız var.
Amin kardeşim, amin.
Sağ olasın.
Sizlere de bizim ihtiyacım.
Anama çok selam söyle.
Aleyküm selam.
Çok pahalı her şey. <clears throat> Leopara hastayım. Severim. Bizim burada Tonya'da kuşak bağlıyorlar bu kuşakla. Tonya'da değil aslında her yerde. Bu karedir. Bunu üçgen şekilde kesiyorlar. İş yaparken kullanıyorlar arkadaşlar bellerinde. Sıcak tutuyor. Bakın çantalarını da yapmışlar. Kabağın güzelliğine, rengine bakın. Çok güzel maşallah. Dur kapatayım da. Arkadaşlar yağmur yağıyor. Karadeniz bölgesi. Böyle. Sabah güneş vurur. Öğleden sonra bir yağmur. Bu renklere bayılırım. Çok sevdiğim renkler. Şallar herhalde bunlar. Ama çok severim. Lahana fidanı. Var teyzeciğim pekmezim, sağ ol. <laughs> Var sağ olma diyor. Turşun da yiyesim geldi. Turşun da alacağım. Turşun da. Zaten. Hasan'dan turşun da alayım. Merhaba, kolay gelsin Hasan. Turşun da alacağım.
Hoş geldin, vereyim sana abla.
Var değil mi?
Beriye gel de İstanbul abla.
Yok, şemsiyem var. Turşun da.
Bak onu yeni duydum ben. Teyzemin kızı da dedi. Ben de bakayım onu. Param yok da
Olsun olsun abla.
Turşundayı biliyor musun?
Yok, deme dediler bana. Arpanın şeyi mi?
Evet.
Ben de ilk defa duydum.
Onu kavrulmuş oluyor.
Kaynamış suyuyla beraber kaşıkla pişirmeden onu karıştırıyorsun belirli bir kıvamda. Ortasına tereyağı koyuyorsun, pekmez koyuyorsun, yiyorsun.
2 kilo mu?
Ben çok seviyorum. Siz de
Abla sana kaç kilo geldi kurşundan?
çok değil yani kilosu. Yarım kilo bile olsa olur.
Olsun, ne istiyorsun?
Ne kadar kilosu?
25.
Yarım kilo ver çünkü ben yiyeceğim sadece. Geçenlerde çok aldım unları Hasan, acılandılar.
Niye?
Ne bileyim yaylaya götürdüm. Çekmemde senin bir sakınca var mı?
Efendim? Ne demek ki ben de hiç sakınca yok.
Çekmemde senin. YouTube'da izle o zaman kendini.
Olsun efendim. Abi onu da kullanmayalım.
<laughs>
WhatsApp'ta kullanmayalım.
Evet.
Yani işim olmaz. Öyle kafam rahat.
Ben şu unlarımızı çekelim.
Ama olsun. İzleyenler diyor yani abla. 1 kilo muydu?
Evet. Mısır unlarımız, çeşit çeşit yarmalarımız. Bakın. Bunun parasını vereyim Hasan. Al.
Olsun. Alacağım.
Bir poşete.
Atacağım ablam, atacağım, atacağım.
Ne yağmur yağıyor. Zeytin satışına başladın.
Zeytin ben de yıllardan beri satıyorum.
Vallahi ben ilk defa gördüm. <laughs> Sadece un biliyorum. Fasulyeler. Çok güzel yağdı, evet yağıyor. Ben çok seviyorum. Bizde kimse yemez, ben yiyeceğim.
Sen her aldığın neydi?
Kurşun da aldım. Arpayı yıka, arpadan değil mi Hasan?
Arabadan. Arabadan olan.
Ne yapıyorsun onda?
Hepsini.
Arpayı yıkayıp kavuruyorlar, öğütüyorlar böyle un gibi.
Ne abla gördün orada bak.
Hani nerede o Hasan kurşunda?
Burada burada al.
Bak şurada, bak bak bak.
Ne yapıyorsun ondan?
Getir. Getir Hasan bak. Görüyor musun rengi?
Aynı buğday unu gibi ne yapıyorsun ondan?
Bunu koyuyorum tabağa, kaynamış su, kaşıkla karıştırıyorum.
Yalnız bu sıcak suyla yapılıyor bak.
He, kaynamış suyla. Belirli bir mama kıvamında, yani mamadan daha koyu. Ortasına yağ koyuyorum. Tereyağı, kenarlarına pekmez döküyoruz. Kaşıkla pekmeze tereyağı batırarak yiyoruz. <laughs> Kurşun da bu.
Afiyet olsun.
Ama çok lezzetli oluyor. Kokusu bile.
Öyle durabilirsiniz ablacığım, ıslanmayın ya, sorun değil.
Aha. İyi hadi pazar ola, hayırlı kazançların olsun kardeşim.
Tamam. Ama istersen ıslanmayın, durun böyle.
Yok şemsiyem var, sağ ol.
Tamam.
Hasan şimdi çilek çıktı. 10-50 milyon. Tabii şimdiki çilek ne derece sağlıklı. Arkadaşlar yağmura bakın. <laughs> Pazar bir karıştı. <laughs> Ay. Pazar bir karıştı.
Yeşil zeytin eşim almış. Siyah zeytin ne kadar soralım.
Abla, hoş geldin, buyurun.
Hoş bulduk. Zeytinlerimize bakın. Çok fena yağmur. Siyah zeytin ne kadar?
25 lira.
Yeşili?
Yeşil 20'ye var, 25'e var.
Ay arkadaşlar, yağmur. Eşim yeşil almış. Yeşilleri kıracağız. Vay be. Herkes bir yere saklandı pazarda, bakın. <laughs> Patlıcanlar ıslandı. Acaba şimdi turşu yapılıyor mu? Kar vuracak lahanaya derdi annem. Ben pırasa da alayım. Pırasa yiyesim geldi, zeytinyağlı. Arkadaşlar, burada kapatmak zorundayım. Hepiniz saygıyla, sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Vakfıkebir'den hepinize selamlar, sevgiler. Abone olmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalın.